Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Berke. Bugün sizlerle C plus plus ile mülakat soruları bölüm bir ile karşınızdayım. Evet, bugünkü sorumuz şöyle arkadaşlar. Ee, What is the output of this code diyor. Böyle bir kod verilmiş, kod bloğu verilmiş ve e, ekran çıktısının ne olacağı soruluyor. Öncelikle kodu incelediğimiz takdirde bir e, derived class olduğunu görüyoruz. Yani türemiş bir sınıf. E, yani kalıtım yapılmış kısaca. Public kalıtımı, tabii private kalıtımı olsaydı da e, ekran çıktısında bir değişiklik olmazdı. Onu da belirtelim. Ya da protected kalıtımı olsaydı yine herhangi bir ekran çıktısında bir değişiklik olmazdı. Ama burada public kalıtımı yapılmış. Çok önemli değil yani o mantık ama public kalıtımı olduğunu söyleyebilirim sentaks olarak. Ee, şimdi bir de member'ımız var. Member ise bu e, derived class'ın elemanı olduğunu görüyoruz. Anladığınız üzere zaten member olarak tanımlandığı için. Ve e, main'de de derived D türünde e, derived türünden bir nesne tanımlanıyor. Ve burada da ekran çıktısının ne olacağı e, soruluyor. Şimdi buradaki öncelikle temel mantık şu. Eğer bir kalıtım söz konusuysa öncelikle yani onun oluştu e, bu nesnenin türünden önce, bu nesneden önce şüphesiz e, taban sınıfın constructor'ının çağrılması gerekiyor. Çünkü o taban sınıfta zaten e, bu derived'ın elemanları olacak. Yani bir miras söz konusu burada. O mirası alması için de öncelikle base class'ın yaratılması şart. O zaman burada diyoruz ki öncelikle bu nesne tanımlandığı anda base class'ın constructor'ının kesin olarak çağrılacağı ve derived'ın constructor'ından önce çağrılacağını söyleyebiliriz. Peki member için durum ne? Şimdi member zaten bunun kendi elemanı. E, kendi elemanı oluşturmadan adam kendi constructor'ını çağıramaz mantık olarak. E, o zaman constructor çağrısı sırasıyla şöyle olması gerekiyor. Base class'ın constructor'ı, değil mi? Base constructor. Sonrasında member'ın constructor'ı. Çünkü kendi elemanı, onu da oluşturması gerekiyor. Sonra en son artık ben e, kendi işime bakarım diyor ve derived'ın constructor'ı çağrılıyor. Tamam, constructor çağrısı böyle. Ama destructor çağrısı nasıl? Arkadaşlar, şöyle bir genelleme yapabiliriz. Eğer constructor önce çağrılıyorsa destructor'ı en son çağrılır desek çok da çok da yanlış bir tanım olmaz aslında. Yani e, constructor önce çağrılanın destructor'ı en son çağrılır. Yani bir ayna mantığı. O zaman şöyle diyebilir miyiz hocam? Derived constructor çağrıldıktan sonra e, derived'ın destructor'ı çağrılır. Evet, çünkü en son constructor'ı bunun çağrılmış. O zaman ters bir etki yaratacak ve tam tersi şekilde gerçekleşecek bu e, destructor çağrıları. O zaman sırasıyla şöyle diyelim. Member constructor değil, pardon, base constructor, base constructor, member constructor, derived constructor. Sonrasında destructor çağrısı da şöyle: derived destructor, Sonrasında member destructor, en sonda base destructor. Çünkü base'in constructor'ı ilk çağrılmıştı arkadaşlar. Bunu dikkat etmenizi e, istiyorum özellikle. Yani destructor'ı en son çağrılacak. Çünkü bunun e, constructor'ı ilk çağrılmıştı. Bu mantıkla böyle bir ekran çıktısı bekliyoruz. Şimdi o zaman kodumuzu derleyelim ve çalıştıralım. Ve bakıyoruz. Gerçekten de öncelikle base constructor, member constructor, derived constructor. Destructor çağrısı da tam dediğimiz gibi ayna mantığı. Bunun tam tersi şekilde derived destructor, member destructor ve base destructor şeklinde çağrı gerçekleşiyor olacaktır. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer faydalı olduysa like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin diyorum.